Merhabalar, bugün bir Lost Ark videosuyla daha karşınızdayım. Tekrardan bir raid döneceğim ama bu benim levelime ait bir raid olacak. Girelim bakalım ne olacak. İnsanların gelmesini bekliyoruz. Player attılar. Karga çıktı. Cromanium döneceğiz. Güzel ejderhamsı bir kaplumbağamız. İlk başta hiç damage yemiyor. Armor'un kırılması lazım. Armor'u kırılmadan maalesef ki vuramıyorsunuz. Öyle bir sıkıntısı var bunun. Birazcık kızgın bir kardeşimiz ama birazdan armor'u kırılacaktır. Biraz hantal bir bot. Aynen. Bak armor'u kırıldı. Armor'u kırıldıktan sonra damage'ınız artıyor. Bir tane daha kırıldıktan sonra Awakening skill'ini vurabilirsiniz. Ondan sonra damage'ınız normale dönüyor çünkü. 4 kişi girmenin avantajını kullanarak boss'un agrosunu diğerleri çekerken siz rahat rahat işleyebiliyorsunuz. Bakın bir defa daha kırıldı. Burada şimdi Awaken skill'i atılır. Aynen öyle. Burada normal damage'ını vuruyorsun çünkü. Hani gördüğünüz üzere 40K vurdum daha demin skill'i. 76-77K'ya falan çıktı. Raid'lerin mantığını bir ya da iki defa girdiğinizde zaten ufak tefek anlarsınız. Gayet güzel raid'ler. Daily girmeniz gerekiyor. Daily girerseniz güzel güzel ödüllerinizi alırsınız. Gelişmeniz çok önemli. Özellikle EU'ya geçtiğinizde zaten kesinlikle kaçırmamanız gereken şeylerden bir tanesi. Daily'leriniz olacak.
Zaten bir tane ana çar kasarsınız. O kastığınız ana çarla kaçırmamaya özen gösterin. Çünkü oyunun ilerleyişi tamamen bununla alakalı. Round kardeşlerimiz öldü. Bizden içemedik. Büyük ihtimalle itemleri bizden az mı? Bakabiliyor muyuz? Bakalım. Bakalım item level'ı kaç mı? 550 item level'ına sahip aslında. Ya 415 aynen. 415 olduğu için sıkıntı yaşamış. Bizim item level'imiz biraz fazla olduğundan hiç yoktan burası için rahat rahat durabiliyoruz. Girebildiğiniz son dungeon'a girmektense ondan bir önceki ya da ondan iki öncekine girmenizi tavsiye ederim. Çünkü çok daha rahat dönüyorsunuz ve bunları dönen kişi sayısı daha fazla oluyor. İnsanlar kendini nedense yormak istemiyor. Yormak istemediği için de genelde hep kendilerinden ezik olan dungeon'ları dönüyorlar. Rahatça da partide bulabilirsiniz. Ama tabii ki grubunuz falan varsa ve boss'un mekaniklerine hakimseniz kesinlikle en son girebildiğiniz raid'e girmeniz mantıklı olacaktır. Güzel kastık burada. Kaçtı mı o benim? Aa, bırakır mısın? Mekanik dedik direkt bozulduk. Şişman sevmiyor sanırım. Gözü tutulan. Bak, burayı da üçledik. Burayı üçledik yedi. Bu arada üçledik dediğim şu aşağıda dolan barım. O transform attığımda bana ekstra özellikler sağlıyor. Onu takip ediyorum. O yüzden üçledik olarak onu söylüyorum. Bakın tekrardan üçlendi.
Ne veriyormuş bana? Atak speed %10 veriyormuş. Atak speed skill'lerinizi atmayı. Critical Strike'lı Critical Damage veriyor yanlış görmediysem. Kesmiş bulunduk. Büyük ihtimalle bir tur daha döneriz. Bir tur daha hakkım var. Bakalım neymiş resultlarımız. 6 dakikada kesmişiz. Ben en erken 4 dakikada kesmişim. MVP ben olmuşum. %41 damage'dan. Güzel. Kartın solumuzu toplayalım. Umarım güzel bir şey verir. İyi, hiç yoktan iyidir. Song of Return'ümüzü bastık. Bekliyoruz bakalım. Bir daha verirse bir daha girelim çocuklar dönerse bir daha. Bakalım gelecek gibi. Çıktılar. Geldiler. Bir kişiyi daha bekliyoruz. Çıktılar. Bakalım buraya girebilecek miyiz? Alacaklar mı? Alırlarsa da almazlarsa da videoyu sonlandırırız. Sanırım almayacaklar. Büyük ihtimalle parti başkanımız AFK. Bilgisayar başında değil. Application'ımız hala bekliyor. Yapacak bir şey yok. Eğer tekrardan girersem zaten başka bir videoda gösteririm. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.